Evet, ilk sorumuz şöyle değişken değiştirme yöntemiyle ilgili ilk sorumuz. Belirsiz integralde değişken değiştirme yöntemini daha evvel bir işlemiştik. Şimdi işin içine alt üst sınırlar da girecek. Belirli integralde bu nasıl yapıyor? Bu testimiz onunla ilgili. 0'dan 2'ye 2x dx integralinde 2x eşittir u dönüşümü yaparsam bunları şöyle not edeceğim. 2x eşittir u dersem 2 çarpı dx eşittir du olur. Demek ki dx eşittir du bölü 2'dir. X harfinden u harfine geçiş yapıyorum. 2x yerine u yazarsam, şimdi 2x yerine u yazdım, çarpı dedim. Dx yerine du bölü 2 yazacağım. Sınırlar da şöyle. X yerine 0 yazarsam, şurada yazıyorum u eşittir 2x'te. X yerine 0 yazarsam u eşittir 0 bulurum. X yerine 2 yazarsam u eşittir 2 kere 2 4 bulurum. Sınırları 0'dan 4'e olacak. Demek ki bu sorumuzu u çarpı du bölü 2'yi de şöyle de yazabilirim ben. Aynı şeydir. U bölü 2 çarpı du yazarım. Ya da 1 bölü 2 çarpı integral 0'dan 2'ye u du diye yazabilirim. Hepsi olur. Seçeneklerde hangisini görüyorsam cevabı o olacak. D seçeneğinde görüyorum. 0'dan 4'e olacak. Şurayı yanlış yazdım. 0'dan 4'e u bölü 2 du. Evet, cevabımız D. İkinci sorumuz. F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir fonksiyondur. A'dan B'ye fx dx belirli integralinde x kare artı 1 u dönüşümü yapılarak elde edilen yeni integralin alt ve üst sınırları sırasıyla c ve d olmaktadır. Buna göre a kare, b kare, c kare, d kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi sınırlarda integral şöyle işliyor. X yerine a yazarsam kök içerisinde a kare artı 1 bulurum. Eşittir. Elde edeceğim yeni integralin alt sınırları, alt sınırı c, üst sınırı c'ymiş. Bu c'ye eşit olur. Aynısını üst sınır için yapacağım. X yerine b yazarsam kök içinde b kare artı 1'i bulurum. Elde edilen yeni integralin üst sınırı da d oluyormuş. İşte şu iki eşitliği kullanarak istenen şeyi bulmalıyım. Onu şöyle yapacağım. Her iki tarafın karesini alırsam burada b kare artı 1 eşittir d kare elde ederim. Alt tarafta da a kare artı 1 eşittir c kare elde ederim. Buradan şöyle yapacağım. B kare eksi d kare eşittir eksi 1'dir. A kare eksi c kare eşittir eksi 1'dir. Bu iki denklemi de taraf tarafa toplarsam a kare artı b kare eksi c kare eksi d kare eşittir eksi 1 artı eksi 1 eksi 2 bulurum. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorumuz.
Üçüncü sorumuzda bir integral verilmiş, bulmamız isteniyor. Şöyle yapacağım. Kök içerisinde x kare artı 1 eşittir u dersem ne olur? İki tarafında türevini alıyorum. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'ti. O zaman kök x kare artı 1'inki de 1 bölü 2 kök x kare artı 1 çarpı içinin türevi olacak. İçinin türevi 2x çarpı dx eşittir 1 çarpı du olacak. İkiler sadeleşti. Ben kök x kare artı 1'e u dersem, kök x kare artı 1'e u dersem x bölü kök x kare artı 1 çarpı dx du oluyor. Yani integralin içi komple du'ya eşit oldu. Sınırlarımız x yerine 0 yazarsam kök içerisinde 1 1 olur. X yerine 1 yazarsam kök içerisinde 2 olur. Sınırlarımız da şu oldu. Yeni integralim benim bu. 1 çarpı du olarak alacağım bunu tabii ki. 1'in integrali u'dur. Üst sınırı kök 2, alt sınırı 1. İntegral değerini ben nasıl hesaplıyordum? U yerine önce kök 2 yazacağım. Sonra 1 yazacağım. Elde edeceğim değerleri birbirinden çıkaracağım. Ve zaten elde ettiğim değerler bizzat kendisi oluyor. Cevap o zaman üstteki eksi alttaki, yani kök 2 eksi 1'dir. B seçeneğidir. Dördüncü soru. Bir integral verilmiş. X kare eşittir u dönüşümü yapılırsa ne olur? Yapalım. X kare eşittir u dönüşümü yaparsak 2x çarpı dx eşittir du olur. X çarpı dx eşittir du bölü 2 olur. Şimdi şu x, şu dx, bu x dx yerine du bölü 2 yazacakmışım. Şurada yazayım onu. F x kare dediğim şeyde x kare yerine u demiştim. X kare yerine de u yazıyorum. F u çarpı du bölü 2. Bölü 2'yi dışarı atayım, rahat ederim. İkincisi, sınırlara bakacağım. İntegralin alt sınırı 1. X yerine 1 yazarsam x kare eşittir u ifadesinde. X yerine 1 yazarsam x'in karesi 1 olur. 2 yazarsam 2'nin karesi 4 olur. Şöyle. Sorunun cevabı da bu olur. Şimdi bunu seçeneklerde arayacağım. 1 bölü 2 içeride atabilirim. Dışarıda da tutabilirim. İntegral 1'den 4'e fu bölü 2 du. Onu da tam olarak C seçeneğinde görüyorum aynısını. Bu sorumuzun cevabı da C olacak. Alt ve üst sınırları birbirinden farklı ve integral operatörü dx olan bir belirli integralde x kare eksi x eşittir u dönüşümü yapılınca elde edilen yeni integralin alt ve üst sınırları birbirine eşit oluyor. Buna göre başlangıçtaki integralin alt ve üst sınırlarının toplamı kaçtır? Şimdi şu integral Alt sınırları AB olsun. Başlangıçtaki integralin alt ve üst sınırlarının toplamı soruluyor. A artı B benden isteniyor. Şimdi x kare eksi x u dönüşümü yapınca ben ne yapacağım? X yerine a yazacağım. Alt sınırı a kare eksi a bulurum. Üst sınırı b yazacağım. B kare eksi b bulurum. Soruda deniyor ki a ve b hem birbirinden farklı hem de elde edilen yeni integralin alt ve üst sınırları birbirine eşit oluyor. Yani hem a eşit değildir b olacak hem de a kare eksi a eşittir b kare eksi b olacak. Artık bu bir çarpanlara ayırma sorusuna dönüştü. B kareyi sol tarafa atarsam a kare eksi b kare olur. A'yı öbür tarafa artı atarsam a eksi b olur. Bu da a eksi b çarpı a artı b eşittir a eksi b olur. A ve b birbirinden farklı olduğu için ben şu ikisini sadeleştirebilirim. Buradan a artı b eşittir 1 elde ederim ki benden istenen şey zaten bizzat a artı b değeri. Cevabımız o zaman D seçeneği olur. Evet, 6. soru. İntegral verilmiş, değeri soruluyor. X kare artı x'e u diyeceğim. Şurada diyeyim. X kare artı x eşittir u dersem 2x artı 1 dx eşittir du olur. Şimdi 2x artı 1 dx yerine du yazacağım. X kare artı x yerine de u yazacağım. U kare oldu orası. 2x artı 1 dx yerine du yazdım. Sınırı x yerine 0 yazarsam 0 artı 0 0 oldu alt sınır. 1 yazarsam 1'in karesi artı 1 2 oldu üst sınır. Cevap şu integral değeridir. Bunu bulmalıyım. Onu da şöyle yapacağım. U karenin integrali u küp bölü 3'tür. İntegrali ben nasıl hesaplıyordum? Önce üst sınırı yazıyorum. 2 yazarsam x yerine 2'nin küpü bölü 3 yani 8 bölü 3. Sonra alt sınırı yazıyorum. 0. İntegral değeri de üstteki eksi alttaki olur. Yani 8 bölü 3 eksi 0 8 bölü 3'tür. Cevabımız C seçeneğidir. 7. sorumuz. Fx eşittir sin x fonksiyonunun 0 virgül pi aralığındaki grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı 2 birim karedir. Onu bir daha bir elle tutulur bir hal aldıralım. Şöyle bir şey. Sinüs 0 0'dır. Sinüsün grafiği şöyle bir şey olacak. 0 pi aralığındaki. Pi bölü 2 bunun tam ortasıdır. Sin x fonksiyonunun 0 pi aralığındaki grafiği ile x ekseni arasında kalan alan tam olarak şu alanın tamamıdır. 2'ymiş. 2 birim kareymiş. Buradan aslında ben şunu kendim yorum katarak söyleyebilirim. Sağ sol parça tam ortadan 2'ye bölündü. 1 1'miş şu alanlar. Tamam. Bu cepte. Bu sin x.
Şimdi gelelim sorumuzun çözümüne. Bu soruyu çözmek için ben kök x eşittir u dönüşümü yaparım. Kök x eşittir u dönüşümü yaparsam kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x çarpı dx eşittir 1 çarpı du olur. Buradan dx eşittir 2 kök x çarpı du elde ederim. Ama ben dx'in u cinsinden yazılmasını istiyorum. 2 çarpı, o zaman kök x yerine u yazarım. 2u du olur. Şimdi dx dediğim şey 2u du oldu. İntegral sinüs kök x yerine ne yazıyorum ben? U yazıyorum. Bölü kök x. Kök x yerine yine u yazıyorum. Çarpı dx yerine 2u du yazıyorum. U'lar birbirini sadeleştirdi. Alt sınırı bunun x yerine 0 yazarsam, hani kök x eşittir u dönüşümü yapmıştım. X yerine 0 yazarsam kök 0 0 olur. X yerine pi kare yazarsam kök içinde bir kare dışarı pi diye çıkar. Sınırlar da böyle oldu. Tamam. Bu iki ön tarafa geçer. 2 çarpı integral 0'dan pi'ye sin u du bulurum ben bunu. Benden istenen şey şu zemin attığım ifadenin değeri. Soruda deniyor ki integral 0'dan pi'ye sin x dx şu boyalı bölgenin alanıdır. Burası 2 olarak verilmiş. Boyalı bölgenin alanı 2 ise şu 2'ymiş. Cevap o zaman 2 çarpı 2 4'tür. 7'nin cevabı E seçeneğidir. 8. Fx eşittir x üzeri n'in 0,1 aralığındaki grafiği verilmiş. Fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan alanı hesaplamak isteyen Ayten x kare eşittir u dönüşümü yaparak bu işlemi gerçekleştirmiştir. Not ediyorum onu, x kare eşittir u dönüşümü yapılmış. Ayten şekil 2'deki grafiği çizdiğinde bir doğru parçası oluştuğunu gözlemlemiştir. Buna göre şekil 2'deki boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bakalım Ayten ne yapmış? Ayten şunu yapmak istiyor, hesaplamak istiyor. İntegral 0'dan 1'e x üzeri n dx'i hesaplamak istiyor. Bunun için ne yapmış? X kare eşittir u dönüşümü yapmış. Tamam. X kare u olursa 2x dx eşittir du olur. Şimdi dx yerine ben o zaman du bölü 2x yazarım. Şöyle olacak o da integral alt sınırı 0'ın karesi 0, üst sınırı 1'in karesi 1, sınırlar değişmeyecek. X kare yerine u yazmam demek şu anlamı taşıyor. X yerine u üzeri 1 bölü 2 yazmam anlamına geliyor. X üzeri n o zaman her iki tarafın neyinci kuvvetini alırsam u üzeri n bölü 2 olur. X üzeri n yerine u üzeri n bölü 2 yazdım. Çarpı dx yerine de du bölü 2x yazıyorum. X dediğim şey u üzeri 1 bölü 2.
Buna bir zemin atayım. Şu integrale yoğunlaştım ben. Şimdi buna bir basamak daha işlem yapacağım. Şu iki ön tarafa aldım. 1 bölü 2 dedim. Çarpı integral 0'dan 1'e dedim. U üzeri n bölü 2'yi de u üzeri 1 bölü 2'ye bölersem u üzeri n eksi 1 bölü 2 olur. Du oldu. Şu benim integralim. Evet. Şimdi soru şunun üzerine kurulu. Bu integrali yapınca bir doğru parçası oluşmuş. Doğru parçası oluşması demek u'nun üstünün 1 olduğu anlamına geliyor. Yani doğrusallıktan şunu buluyorum ben. U'nun üstünün 1 olması için, yani n eksi 1 bölü 2'nin 1 olması için n eşittir 3 olmalıdır diyorum. N'yi 3 diye buldum. N'yi 3 bulursam yerine yazarım ben. 1 bölü 2 çarpı integral 0'dan 1'e n'yi 3 buldum. U üzeri 1 du oldu. Şimdi şunun integralini alıyorum. U'nun integrali u kare bölü 2'dir. X yerine 1 yazdım. 1 bölü 2'yi buldum. 0 yazdım. 0'ı buldum. 1 bölü 2 eksi 0. İntegral değeri 1 bölü 2'ye eşit. İntegral değeri şöyle zemin atayım da karışmasın. Şu integral değeri 1 bölü 2'ye eşit. Bir de önünde 1 bölü 2 çarpanı var. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 cevap o zaman 1 bölü 4 olur. Aynı soruyu şöyle de yapabilirdim. Ben n'yi 3 bulduğuma göre şu fx eşittir x küp, y eşittir x küp eğrisi. İntegrali şöyle de hesaplayabilirdim. Boyalı bölgelerin alanları aynıdır. Aynı alan olmak zorundadır. İntegral 0'dan 1'e x küp dx. Bu da şudur. X küpün integrali x üzeri 4 bölü 4'tür. Sınırları 0'dan 1. 0 yazdım 0'ı verdi. 1 yazdım 1 bölü 4'ü verdi. İntegral değeri ne olacak? Üstteki eksi alttaki 1 bölü 4 eksi 0. Yine aynı şeyi bulurdum. Yani solda gördüğüm boyalı alanla sağda gördüğüm boyalı alan aynıdır. Evet, geldik son sorumuza, biraz değişik. Fatih belirli integrali kullanarak aşağıdaki boyalı bölgenin alanını hesaplamak istiyor. İşte alt sınırı 0, üst sınırı 4. Tamam. 0-4 aralığında f artanmış, f üssü azalanmış. Şurada x ekseninin x'i çıkmamış da. Onu artık kitap henüz basılmadı. Düzeltmesini yapacağım. Not ettim. Fatih bu alanı hesaplarken kök x eşittir u dönüşümü yaptığına göre şimdi Fatih'in elde ettiği yeni integral için koordinat düzlemindeki alan gösterimi aşağıdakilerden hangisinde doğru biçimde yapılmıştır? Şimdi bu alanı hesaplamak istiyor ve kök x eşittir u dönüşümü yapıyor. Rahatlık olsun diye şöyle bir şey yapabiliriz.
Grafik kök x'e benziyor. Bu benim işimi çok kolaylaştırır. Test tekniğidir bu. Fx eşittir kök x'i temsilci grafik olarak alayım. Fatih ne yapmak istiyor? İntegral 0'dan 4'e kök x dx'i hesaplamak istiyor. Bunun için ne yaptı? Kök x eşittir u dönüşümü yaptı. O zaman ne oldu? 1 bölü 2 kök x dx eşittir du oldu. Sınırları ne oldu? X yerine 0 yazdım 0, 4 yazdım 2. Kök x yerine ne yazdım? U yazdım. Dx yerine ne yazacağım? Du çarpı 2 kök x. 2 kök x de 2 çarpı kök x yerine u yazmıştım. U olur. Yani bu şuna eşit oldu. İntegral 0'dan 2'ye 2 u kare du. Grafiğini çizersem de 2u karenin grafiğini tahmini çiziyorum. Şöyle sivri bir grafik olacak. Parabolik bir grafik olacak. Seçeneklerde buna benzer bir ifade göreceğim. Zaten seçeneklerde sınırları 0'dan 2'ye olan iki tane grafiğim var. Cevap ya A'dır ya B'dir. Görüntüden şunu anlıyorum. Cevap A seçeneği olacakmış. Eğer kök x gibi bir değer ataması yapmasaydım fx fonksiyonuna işim bir hayli zor olacaktı. Evet.